Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Yine yepyeni bir Rise of Kingdoms videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber bu video serisi çok fazla olmasa da KVK video serimizin son videosu olacak. Bu gerçek anlamda kaybettiğimiz bir video. Aslında 4-5 gün oldu savaşı kaybedeli. Yani kralın toprağı aslında 4-5 gün önce açılmıştı. Kaybettik ama videoyu çekmek şimdiye nasip oldu. Bugün niye kaybettik, nasıl kaybettik, neler oldu, neler bitti. Ayrıca Lilith'in yani Rise of Kingdoms'ın bize atmış olduğu çok sağlam bir kazık var. Bu KVK genelinde özellikle. Bunu değerlendireceğiz. Bu kazık nasıl bir kazık? 7. seviye geçit açıldığı andan itibaren yaklaşık olarak yanlış hatırlamıyorsam tamı tamına 15 Ağustos'ta UTC 12'de kapı açıldıktan sonra, yani şöyle anlatayım aslında size. O zamana kadar mesela UTC 11.59'a kadar herhangi bir sıkıntı, herhangi bir problem yokken kapı açılır açılmaz UTC 12.0'dan itibaren oyunun bize atmış olduğu kazığı burada değerlendireceğiz. Şöyle bir durum var. Bu yediğimiz kazık ya da birazdan anlatacağım bu mesele bizi gerçek anlamda ciddi ölçüde kaybetmemizi çok fazla, kaybetmemizin daha doğrusu çok fazla oranını, olasılığını arttırdı. Bunu birazdan resimlerle falan bir şekilde anlatacağım ki eminim bunu yaşayan farklı krallıklar da vardır. Ama ne hikmetse bizim savaşmış olduğumuz su kampı bundan hiçbir şekilde sıkıntı yaşamadan çıktı. Bu da çok anormal bir durum. Dediğim gibi bugün bu videomuzun son serisi ne oldu, ne bitti, neler oldu, kimler savaştı, biz neler yaptık, neler yapmışız, neler eksik yaptık, neler fazla yaptık. Bununla alakalı bir video olacak. Fakat videoya geçmeden önce hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videoyu da beğenirseniz aşağıya da bir yorum yaparsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Şimdi şöyle haritamızı bir açalım. Burası bulunduğumuz 7. seviye geçit. 7. seviye bölge daha doğrusu. Ardından burada biliyorsunuz ilk savaşı kaybetmiştik. Ardından burada da savaşı kaybettik. Burası genelde şöyle anlatayım size. Kalemiz vardı burada. Kalemiz yandı. Diğer kalelerimiz olduğu gibi duruyordu ama biz bu haritayı farklı bir şekilde çekmeye çalıştık. Burada yine bölgemiz vardı, kalelerimiz vardı. Ama savaşı kaybettiğimiz için buradaki bayrakları, kaleleri kaldırmak zorunda kaldık. Burada şöyle bir durum var. Gerçekten ciddi anlamda su kampının çok büyük bir aktivitesi var. Özellikle 7. seviye geçit açıldığı andan itibaren zaten bunu hissettik. Adamlar çok aktifler. Gerçekten yani bizim kağıt üstünde videolarda KVK başlamadan önce söylediğim bir olay vardı. Biz kağıt üstünde gerçekten en iyi kampız diye ama birkaç şeyi araştırdıktan sonra ve scam muhabbetlerine baktıktan sonra fark ettik ki bizden çok daha fazla T5 oyuncu sayısına sahipler. Bu hem 28-54 yani bu su kampının B krallığı içinde geçerli, A krallığı içinde geçerli. Bizim zaten burada müttefiğimiz gerçekten çok pasifti. Bu konuda çok büyük bir yanılgıya uğradım. Yani bu CS81 yani buradaki bizim B krallığımızdan ciddi anlamda gerçekten çok ümitliydim. Müttefik seçmeden önce yani koalisyonu oluşturmadan önce ben bunları gördüm ve dedim ki bunlar bizim için en uygun krallık olur. Biz bunlarla koalisyon oluşturalım.
Gerçekten inanılmaz bir yanılgı, çok farklı bir yanılgıya sürüklediler bizi. Burada dediğim gibi adamların aktivitesi çok fazla. Şimdi videonun ilerleyen zamanlarında niye bu kadar aktivite farkı olmuş onu da anlatacağım. Savaşmayan oyuncularımız yok mu? Var. Evet, 20 taneye yakın savaşmayan oyuncu var. Şu anda hepsi ittifaklardan atılmış durumda. İttifaklara giremiyorlar. Engel listesine koyduk kendilerini. Gidenler var. Arasından 5-6 tane giden var T5 olarak. Bunun haricinde hani biz sürekli savaş başladığı andan itibaren WhatsApp'tan, oyundan, Discord'dan hani sürekli oyuna gelin. Şu tarihte ittireceğiz, şu tarihte girin, şöyle yapacağız falan diyorduk. Zannediyorduk ki aslında oyuncular istediğimiz, söylediğimiz şeylere kulak asmıyor gibi gözüküyordu ama aslında durum öyle değilmiş. Aktif olarak savaşanlar var. Şöyle bir durum var. Savaşıp da yani benim kadar olmasa da örnek veriyorum tahmini bir süre ben 10 saat 7. seviye geçit açıldığında 10 saat savaşmışsam tam aktif olarak, diğer kardeşimiz 6 saat savaşmış, 7 saat savaşmış ama hani hesabı VIP 16, ekipmanı çok iyi değil, komutanları çok iyi değil ya da teknolojisi iyi durumda değil. Bunlar hani çok fazla istediğimiz şeyleri vermediler, veremediler daha doğrusu ama bizim için sıkıntı yok. Aktif olması, bizimle omuz omuza savaşması çok önemli. Bu yüzden bizim aktivitemiz aslında yokmuş gibi gözüktü ama durum şu, tam olarak şu durum. Biz skan aldık. Örnek veriyorum 3494 KVK'yı yıldızı alan krallık, Vietnam Krallığı. Bu arkadaşların gücü 12 milyar. Toplam krallık geneli 12 milyar. Bizim de 12.5 milyar. Böyle bir durum oluştu. Skanlara baktığım zaman bu adamların 12 milyarından en az 8 milyarı T5 oyuncu, aktif olarak savaşan oyuncu sayısı. Yani bu da demek oluyor ki 4 milyar ya da 4,5 milyara yakın bir ya ölü güçleri var ya farm hesapları güçleri var. Bizim de şöyle bir dezavantajımız var. Biz 12 milyarız. Bizim 6 milyarımız toplam T5 oyuncu sayısı ve bunların arasında izinli hesaplar var. Aşağı yukarı 5-6 tane T5 izinli hesabımız var. Özellikle benim hesaplarım. Şöyle bir sahada aktiflik ve güç farkı oluşuyor. Yani biz sahada hemen hemen aktif olarak 20 kişinin de savaşmadığını göz önünde bulundurursak bizim 50 tane burada aktif oyuncumuz sahada olabiliyor. Fakat adamlarda tam tersi bir durum var. En az 80 tane 90 tane aktif adamları var. Bizim buradaki güç farkı krallığımızda bulunan oyuncuların çok fazla farm hesabının olmasıydı. Ayrıyeten 28-54 yani buranın B krallığı da gerçekten ciddi anlamda yani bizim müttefiğimize nazaran %50 %60 daha fazla aktifti. Ardından şöyle bir şey var. Rallici, garnizoncu muhabbetleri de var bu krallığın. Bizim böyle bir şeyimiz yok. Ya biz CS81'in bile kalesini, bayrağını biz kendimiz burada hani korumaya çalıştık. Garnizon koymaya çalıştık. Ralli koymaya çalıştık. Yani bir sağa gidiyoruz, bir sola gidiyoruz. Örnek veriyorum bizim pik saatimizin olmadığı bir zaman mesela UTC 12 ile UTC 15 arası. Bizim pik saatimiz değil. Oyuncularımız çalışıyor, işteler ve bu adamların gerçekten tam pik saati. Yani bu 12 UTC ve 15 UTC'de bu adamlar aktiflik konusunda pik saatini yaşıyorlar. Şimdi bizi ittiriyorlar. Ardından biraz böyle bir aktiflikleri düştüğü zaman, kafa kafaya aktivite sağlandığı zaman biz ittirmeye başlıyoruz. Yani bir sağa gidiyoruz. Burada bizim kalemiz vardı. Burada bizim kalemiz vardı. Bayraklarımız var. Yani bir bu tarafa gidiyoruz.
Garnizon yapıyoruz. İşte topu ittiriyoruz. Bir sağa gidiyoruz, bir sola gidiyoruz. Yani burada müttefiğimiz çok pasifti. Ardından bu farm hesabı muhabbeti de hemen size şöyle göstereyim. Burada farm hesabı muhabbeti çok fazla. Burada 218 yazıyor. 228'di burası. 135 tane aktif oyuncu gözüküyor ana ittifakta ama bunun yarısından fazlası farm hesabı. Anlayabilmeniz adına şöyle göstereyim. Wayne diye bir adamımız var. Yabancı bir oyuncu. Sadece burada 17. Bakın 25, 18, 24, 22, 25. Ardından burada da vardı. 24. Bir başka ittifakta da var. Mesela burada da bir 24 var. Aşağı yukarı burada tam 30, 20 tane burada sadece bu oyuncunun farm hesabı var. Bunları şu oyuncunun, yani sadece şu oyuncunun farm hesaplarını incelediğimizde 500 milyon gibi bir güç oluşturuyor bize. Bu da ne demek? 100 milyondan 5 tane T5 oyuncu demek. Hadi ortalama bir oyuncudan vurursan 70-75 milyon bandında bir oyuncu bulursan sanırım 7-8-9 tane oyuncu, hatta 8-9 tane oyuncu yapıyor. Bu tarz dediğim gibi çok fazla sıkıntımız vardı. Savaşı kaybettik. Bu durum bu şekilde değildi. Yani bu kadar ittirilmemiştik. Şuraya kadar geldiler. Burada kalelerimiz, bayraklarımız var. Bir gece oturduk sabaha kadar, kapıyı aldık, tekrar içeriye girdik, çıktık, bayrakları yaktık. Kralın toprağından bir gün öncesinde. Yani anlayacağınız gerçekten bu seedlere uygun bir krallık değildi. 34-94. Şöyle bir artıları da var, şöyle bir avantajları da var. Bu adamlar Vietnamlılar. Fakat çok ciddi balinaları olduğu için şöyle bir duyum aldık. Hatta bize söylenilen buydu. Bunu da yalanlayacaklarsa yine ben bir başkasından duydum bunu. Bu krallıkta yani 34-94'te bir Türk vardı. Bunu söylemiştim. Bu Türk kardeşimiz şöyle söylemiş. Demiş ki biz KVK başlamadan önce birbirimizin hesaplarına giriyoruz. Yani durumu iyi olanlar pop-up çekemeyecek oyuncuların hesaplarına giriyorlarmış. Birbirlerine teknoloji yardımı yapıyorlar. Yani akım makbuzu falan çekip ya da birbirlerine akım makbuzu hediye ediyorlar. Böyle bir muhabbetleri var. Şimdi biz mesela sağda bakıyoruz 600 milyon, 700 milyon, 1 milyar kill puanına sahip adam var. Ya sahaya giriyorum. Adamla neredeyse hani utanmasa adam beni dövecek yani. Öyle bir teknolojisi var. Ya her biri için bu böyleydi. Savaşı kaybettik. Savaşmayan 20 tane oyuncumuz var. Durum genel olarak bu. Şimdi Yıldız'ı 34-94 aldı. Yani su kampı aldı daha doğrusu. Şöyle biraz birkaç tane resim var elimde. Bunları açmak istiyorum. Yani bizim için gerçekten şöyle bir KVK oldu. Çok şanssız bir KVK. Yani elimizdeki olabilecek yanlış, yapılabilecek bütün yanlışları yaptık. Oluşabilecek, yani oyun tarafından bize oluşabilecek bütün gereksiz saçma olaylar gerçekleşti. Çok saçma bir durum oldu. Çok saçma bir KVK yaşadık ama olsun, hatalarımızdan ders çıkartacağız. Şimdi şöyle birkaç tane resim atmak istiyorum. Mesela en baştan gideyim ya da daha doğrusu önce kapıdan gideyim. 7. seviye kapının açıldığı andan itibaren gideyim. Şimdi beyler bu birinci resim, bu ikinci resim, bu üçüncü resim. Evet. Şimdi şu resim şurada dursun. Olayı, senaryoyu anlatayım. Sayın Rise of Kingdoms yetkilileri, eğer en başında şu insanların şu sorusuna önce bir cevap versinler. Yani ben genel olarak bu olayın birçok Türk krallığında yaşandığında eminim. Hatta Avrupa serverında da yaşandığına eminim. Şimdi burada 7. seviye geçit açılmadan önce dediğim gibi saat 11:59 UTC. Biz burada toplanmışız, tamam mı abi? Bu zamana kadar oyunda herhangi bir sıkıntı, herhangi bir problem, hiçbir şey yoktu. Hiçbir sıkıntı yoktu. Kapının açılmasına bir dakika var. Hiçbir sorun yok. İstediğimiz gibi ürün alıyoruz, geliyoruz, topu oluşturabiliyoruz burada. Mancınıklarımızı oluşturduk, kıtalarımızı ayarlıyoruz. Hiçbir sıkıntı yok. Bir dakika sonra bu kapı açıldıktan itibaren oyun gitmeye başladı. Oyun çöktü. Ama nasıl çöktü? Niye çöktü bilmiyoruz. Yani şöyle, nasıl çöktü bu oyun? Oyun çöktüyse niye sadece bize çöktü? Burada ekran resimleri de aldım. Mesela hatta onu da açayım. Burada su kampı hiçbir şekilde sıkıntı yaşamıyor. Sağa gidiyorlar, sola gidiyorlar, oyunda aktifler. Fakat bizim oyunumuzda şöyle bir durum var. İlk başta şu şekilde başladı. Bakın burada kale var. Bak burada bir kale var. Burada top var. Bizim oyuncularımız var. Burada bayraklar var. Yani oyun sürekli 4 saat 5 saat boyunca 10-15 saniye aralıklarla bu pozisyona geldi. Sürekli. Bakın atıyor. Oyuna girmeye çalışıyoruz. Giremiyoruz. 4 saat 5 saat zaten adamlar bizim bayraklarımızı yaktılar. Kalelerimizi yaktılar. Sahaya iniyoruz. Topumuzu buraya oluşturuyoruz. Şu şöyle bir de durum var. Yani adamlar gerçekten aktiflerdi. Bundan yana sıkıntı yok. Yani ben burada 5 kıta çıkıyorum sahaya ve şununla karşılaşıyorum. Yani 15 saniye sonra ben sahaya çıktıktan sonra burada bir top var adamların, örnek veriyorum. Biz topu buraya çekiyoruz. İttiriyoruz bu adamları. Tak, bizi oyundan atıyor. Size yemin ediyorum en az 15-20 defa bu şekilde hastanem doldu. Bu şekilde ölü verdim. Hastanem dolup ölü verdim. Çünkü benim teknolojim var. Ben 390K'ya yakın sahaya çıkıyorum. %50 bastıktan sonra. Bu 5 kıtadan bunu çarparsan zaten 1,5 milyona yakın mı? 1,2 milyon asker yapıyor. Bu şekilde bir sürü ölü verdim. Şuradaki ölü sayımın, bakın şuradaki ölü sayımın en az 300-400K'sı bu şekilde verilmiş ölüdür. Hastanem doluyor keza. Hızlandırmam. Kapı açılmadan önce benim hızlandırmam 290 günün üzerindeydi. Kapı bittikten sonra 150 güne düşmüştü. Yani bu sıkıntıyı yaşadıktan sonra. Ve Rise of Kingdoms bana telafi olarak verdiği hızlandırma sayısı sadece ve sadece 40 gün. Dediğim gibi böyle bir sıkıntı yaşadık ama su kampında böyle bir sıkıntı yoktu. Şimdi öğrenmek istediğim Rise of Kingdoms'tan, yetkililerinden öğrenmek istediğim bir şey var. Bir soru sormak istiyorum. Bu oyunda Vietnamlı krallıklara, bu oyunda Japon krallıklara, bu oyunda Çinli krallıklara ve bu oyunda Koreli krallıklara bir ayrıcalık mı var? Eğer bir ayrıcalık varsa söylesinler, biz oynamayalım. Yani bu sorunu su kampından hiç kimse yaşamadı. Ama bizim kendi kampımızdaki, hatta bu CS81 de dahil birçok oyuncumuz bu problemi yaşadı. Bunun sebebi ne? Problemine bunu öğrenmek istiyoruz. Şimdi diyeceksiniz ki sahaya çıkmasaydınız. Sahaya çıkmak zorundasın. Burada bitişik kalelerimiz var. 3 tane ve bunlar yanıyor. Ayrıca kaybetmemizde çok büyük bir sebep oldu. Şöyle bir durum var. Bu adamlar bizi zaten yenecekti. Çünkü aktiflikleri gerçekten çok fazla. Ama ne oldu burada?
Bizi çok fazla hızlandırma konusunda zayıflattılar. Bakın size ne diyorum. Benim 290 güne yakın hızlandırmam vardı. Bu oyun düzelene kadar bu şekilde gir çık gir çık gir çık oyun böyle bug'a girmesi 150 gün hızlandırmamı harcamış. Benden 400-500k T5 ölü almış. Sadece sahada savaşarak 400k 500k ölü vermişim ya. Bu normal bir şey değil. Burada bir sürü oyuncumuz vardı. Mesela Lagertha diye bir oyuncumuz var. Adam sıfırlandı ya. Burada şehrine giriş yapamadığı için, yani oyuna giriş yapamadığı için üstüne rally aldı, swarm attılar, bir sürü ölü verdi. Yani bunun karşılığında telafi olarak %100 bir hasar almışsak %10'luk bir hasar karşılaması yaptı bize Rise of Kingdoms. Daha doğrusu bana yaptı çünkü ben o gün yazmıştım. Yani böyle bir dezavantaj oluştu. Yaşadığımız olay buydu. Belki başkaları da yaşamıştır. En az 4-5 saat bu şekilde sürdü. Zaten 4-5 saat boyunca da burada kalelerimizin hiçbir şeyi kalmamıştı abi. Yani giriyoruz, onarıyoruz, dolduramıyoruz. Rally açıyorlar anında. Yani böyle saçma sapan şeyler yaşadık. Dediğim gibi Rise of Kingdoms eğer bu Vietnamlı krallıklara, Japon, Çin, Koreli krallıklara ayrıcalık yapıyorsa söylesinler abi. Biz oynamayalım, bırakalım bu oyunu. Şimdi bir diğer şey de burası. Beyler bakın hemen şöyle göstereyim. Burada bizim kalelerimiz vardı. Şurada bir barbar kalesi var. Hala da var sanırım. Beyler şöyle göstereyim. Bunun kaybolmaması çok iyi olmuş. Şimdi ne anlatmak istediğimi size anlatacağım. Yine aynı şekilde şurada mıydı? Evet, buradaydı. Bakın burada. Burada kale yoktu. Doğru. Şimdi burada bizim bir kalemiz vardı. Tam net görmek adına söylüyorum. Evet, burada bir kalemiz vardı. Yine kapı açılana kadar 5 dakika 3 dakika öncesine kadar herhangi bir şey yok. Burada bizim S kalemiz var. Bu bir şekilde tutuyordu. Nereden tutuyor bilmiyorum. Ya buradan tutuyordu ya bir yerden. Bir yerden tutuyor. Her neyse. Bizim burada S kalemiz var. Bir de su kampının burada bir tane kalesi var. İkisi neredeyse hemen hemen bitişik abi. Bu hepsi, yani bunların yaşananların hepsi bir mucize değil. Açık ve net söyleyeyim. Dediğim gibi eğer bir torpil muhabbeti varsa söylesinler abi. Oyunu silelim, oyunu bırakalım, oynamayalım. Yani biz burada şunun arkasına sığınmıyorum. Bunların hepsi oluştu diye biz KVK'yı kaybettik demiyorum. Adamlar evet aktifti ama biz başımıza gelebilecek her türlü saçma olayı biz yaşadık. Mesela su kampı yaşamadı bunu. Şimdi burada bir tane alan vardı. Ya biz bayrak atacağız ya su kampı bayrak atacak. İkimizin de kalesi var burada. Kapı açılmasına 3 dakika kala burada bir tane barbar kalesi çıktı abi. Bak kapının açılmasına 3 dakika 2 dakika kala bir tane barbar kalesi çıktı. Ben buraya bayrak atamıyorum abi. Su kampı istediği yere atabiliyor. Burada nasıl bir çözüm problemi vardı onu bilmiyorum ama bir yere atıyordu. Yani buradan bir yer tutuyor da neresi tutuyor bilmiyorum. Yani haritayı tam olarak hatırlamıyorum. Oyuncularımız da gördü, hatta söyledim kendilerine. Yani bunun bir şaka olduğunu falan düşündük artık yani. Dediğim gibi burada bir tane barbar kalesi çıkıyor. Ne hikmetse beni rahatsız ediyor. Yani ben buraya bu bayrağı atsam, kapıyı önce alıp bu bayrağı atsam buradan rahatça çıkamayacaklar. Ve ben zaman kazanacağım. Buraya bunu dikeceğim. Ardından ben daha hızlı burada kendime teleport alanı oluşturacağım. Hiçbir şekilde bunu yapamadık. Yani bu olayların hepsi tek tek başımıza geldi. Çok saçmaydı. Rise of Kingdoms'a tekrar söylüyorum, dediğim gibi. Eğer bir ayrıcalık varsa abi, bir ayrıcalık yapıyorlarsa söylesinler, biz bu oyunu oynamayalım.
Vietnamlı krallıklar girsinler, oynasınlar. Böyle bir şey yaşadık. Şu muhabbet bakın abi, bak kalesi burada, bizim kalemiz burada. Şurada bu bayrak, şuraya bir bayrak atabiliyor bir krallık. Bir ya bunlar atacak ya biz atacağız. Ve buraya barbar kalesi çıkartıp bizim buraya bayrak atmamızı engellediler. Yani bu bir tesadüf değildi. Tam olarak harita bu arkadaşlar. Bakın barbar kalesi bize daha yakın. Gösterdiğim yerde harita burası çok dar. Buraya bir bayrak sığmıyor. Yani bu tam barbar kalesinin üzerine benim bir bayrak dikmem gerekiyordu. Bunu yapamadık. Ardından şöyle bakalım. Tüm kamplar neler yapmış. Yüksek ihtimalle bu güncellenecektir. Sanırım rüzgar kampının önüne geçmişizdir. Çünkü kapı açılmadan önceki gece ciddi anlamda girip bir push yaptık. Kapının önüne kadar gittik. Kapıyı aldık. İçeriye girdik. Bayrakları yaktık. Ama bu kapıdan, yani kralın toprağı açılmadan önceki günün son skanı değil. Yani o UTC 00'da sıfırlanıyormuş. Büyük ihtimalle ya geçmişizdir ya da hemen hemen rüzgar kampına yaklaşmışızdır. Toprak kampı 32 milyar kill puanı toplamış. 26 milyar rüzgar toplamış. 22 milyar biz toplamışız. Toprak kampı da 21 milyar toplamış. Şöyle bir durum var. Şurada neyi anlatmak istiyorum arkadaşlar? Burada iyileştirme muhabbeti var. Daha yeni videonun başında söylemiş olduğum bir şey vardı. Bu adamlarda 90-100 tane aktif oyuncu varken bizde 50 taneydi. İyileştirme sayısına baktığınız zaman biz 50 kişiyle gerçekten çok fazla, çok iyi şeyler başarmışız. 1,5 milyar iyileştirme yapmışız. Su kampı 90-100 tane oyuncuyla 1.2B yapmış. Yani biz 50 tane oyuncuyla 1.5B yapmışız hemen hemen. Ölü sayımız da şu şekilde beyler. Yine rakamı anlayabilmeniz adına söylüyorum. Bu adamlar 80, 90, 100 tane oyuncuyla 180 milyon ölü verirken biz 178 milyonu sadece 50 tane oyuncuyla vermişiz. Belki hatta daha az. Toplam genel şey de bu şekilde. Başka burada göstereceğim bir şey, söyleyeceğim bir şey yok. Yani savaşı kaybettik. Yine aynı şekilde savaşmayan arkadaşlar yüzünden. Yani 20 tane ve bu 20 tanenin birçoğu da, hatta hepsi de yeni gelip de göç edip savaşmayan oyuncular. Bunların arasında mesela şöyle bir durum var. Hemen göstereyim. CS81'e gireyim. Su kampının bütün balinaları oyunda aktifken bizim böyle bir avantajımız yoktu. Bunu kullanamadık. Bizim belli başlı balinalarımız oyunda, mesela şu oyuncumuz birçok şey aldı bizden. RSS satın aldı. Dağ harplerini falan filan çekti. Bu adam kesinlikle savaşmadı abi. Düşünün yani. Bu oyuncu savaşmış olsaydı bizim kampında savaştığımız krallıktaki Tunk vardı, Meyat vardı. Şöyle değişik isimlerde oyuncular var. Bu adamlar full kraken. Yani bu oyuncu tarzında krakenler. O adamlarla ben baş edemem abi. Ya da biz baş edemeyiz. Bizim balinalarımız baş edecekti. Bu adamın sahada olmaması. Yani 4. seviye geçitte yok, 5'te yok, 6'da yok, 7. seviye geçitte yok. Kralın toprağında geldi savaşmaya başladı. Böyle salak da bir oyuncu. Kendisi balina, bütün dağ harplerini çekti. Full artı full teknoloji ama savaşmadı dediğim gibi. O yüzden savaşı bu şekilde kaybettik. Ben şöyle söyleyeyim, savaşmayan oyuncular yüzünden 2.2 milyon ölü vermişim. 1 milyonu geri gelecek. Ölen birimde krallık genelinde 128 milyon. Yani böyle bir KVK geçirdik arkadaşlar. Olabilecek bütün şanssızlıkları yaşadık. Teknolojilerimiz yoktu. Kralın toprağına girerken mesela Hızlı bayrak inşa teknolojimiz yoktu. Bir kardeşimiz bastı hızlı bayrak teknolojisini. Çok ufak bir şey için. Sesli sohbetteydi. Bize de sorabilirdi. Sormadı. Direkt bastı. Şurada bir bayrak vardı. O bayrağı yaktık dedik. Buraya bir bayrak dikelim dedik. Hızlıca onu inşa etmek için bastı. Soğuma süresi zaten 72 saat. Bu yüzden de biz hızlı bayrak inşa teknolojisini kullanamadık. Olsun, canı sağ olsun. Sıkıntı değil. KVK kazanılır kaybedilir. Önemli değil. Ama bu tarz şeylerin hepsini dediğim gibi yaşanabilecek ne varsa yaşadık. KVK'da bu şekildeydi. Lilith'ten de bir darbe yedik. Çok sağ olsunlar. Yani bir problem varsa ortada, oyuna giriş yapmada bir sıkıntı varsa bu oyunun genelinde olması gerekiyor. Şimdi ben bakıyorum, oyuna girebildiğim zaman diliminde bakıyorum. Benim 5 tane aktif adamım var. Yani oyuna giremiyor. Ama su kampına bakıyorum. Yemin ediyorum size 60 tane 70 tane oyuncusu aktif. Yani böyle bir saçmalık olamaz. Bu biz kaybettik, bu yüzden kaybettik de demiyorum. Bu bahanenin arkasına sığınmıyorum ama bizi bitirdi abi. Yani yarı yarıya hızlandırma harcadık hepimiz. Topa giriyorsun. Hop bir çıkıyorum. Hastanem dolmuş, üstüne ölü vermişim. Ya diyeceksin ki girme oyuna. Mecbur girmek zorundayım. Yani denemek zorundayım. Ne zaman düzelip düzelmeyeceğini bilmiyoruz. Girmek zorundayım. Sahaya topa çıkmak zorundayım. Kalelerimi korumak zorundayım. Kalelerim yanıyor. Ya zaten kalelerimizin büyük ölçüde yanmasının nedeni bu. Tamam aktif değiliz belki. Adamlar 70 kişi olsun. Biz 40 kişi olalım. O kaleyi yaktırmayız. Yaktırmadık da. Yaktırmayız o kaleyi. Full reinforce yaparız. Ben gerekirse kendimi sıfırlarım. Orada reinforce yaparım. Kaleyi yaktırmam. Ama giremiyorsun oyuna. Kalen yanıyor. Topa gidemiyorsun. Oyuna giriyorsun, bir bakmışsın hastanen dolmuş. Artı üstüne ölü vermişim. Bir tek ben değil. Bütün oyuncularım bu şekilde. Ama su kampına bakıyorsun. Oyun harika abi. Sanki hani 5G değil de 10G çıkmış artık. 10G kullanıyorlar. Adamlar öyle aktifler sahada kullanıyorlar, oynuyorlar. Yani böyle saçma sapan bir durum yaşadık. Bu yüksek ihtimalle bu serinin zaten çok da olmasa, çok video çekmesek de bu serinin son videosu olacak arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Dediğim gibi videoyu inşallah beğenirsiniz. Bir de yorum yapmayı, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.